Selam gençler. Selam gençler. Bugün Eren'le beraber yüklediğimiz oyun var. İsmini hatırlamıyorum ama videonun kapağında yazar şu an. Siz videonun kapağına bakıyorsunuzdur inşallah ve like dağıtıyorsunuzdur, evet. Ee, oyunun ismini evet hatırlamıyorum. Bak, bakmaya da üşeniyorum. Bugün böyle bir oyun. Ee, oyunu anlatayım. Oyunu anlatmayacağım. Oyun bizim oynadığımız Battlelands var ya, onunla Brawl Stars'ın birleşmesi gibi bir şey. Oyunu göstereyim. Oyuna hızlı giriyor zaten. Onun için burada konuşacağım. Ee, bu arada düzenli video atıyorum. Hani biraz düzenli atmıyor olabilirim ama atıyorum da. Yani nasıl bir şey dedim. Benim de hiçbir fikrim yok. Bu arada e, karakterlerin özellikleri var. Mesela bak böyle. Bak bu koşabiliyor da. Heh, dondu. Heh, bak böyle koşabiliyor bu. Pompalı var. E, yani silah olarak. Sadece pompalı var. Bomba var ve ok var. Şöyle atıyorsunuz. Mermiler sınırsız. Ama bekleme süresi çok fazla. Çalılarda yine pusabiliyorsunuz. Öyle bir şey. Efsanevi silah var. Gümüş var yani şeydeki gibi. Battlelands'daki gibi. Haritaya buradan bakabiliyorsunuz. Mesela bak adam var. Burada bir farklı olarak denizde yüzebiliyorsunuz. Adamda mızrak var. O mızrak da dalıyor bana. Bak. Vuramadım. Sola kaçtım. Neredesin dostum? Hop, hop bak bir kere vurdum. Oha adam, evet sadece şey yokmuş bu arada. Pompalı, ben sadece pompalı bulduğum için o kadar onlar var sanıyordum. Aa buz. Kayıyor mu? Kayıyor, çok iyi. Aa, pompalı. E, bu arada Battlelands gibi üstünde beklemelisiniz silahın. O zaman oluyor. Ne yapayım? E, bu arada sudayken ateş etme falan yasak, yani kapalı, yasak değil. Ben şunları alırım. Vurdum ona, aldı beni. Kaç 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 kaç. Aldı o adam beni. Bu chat var şöyle, gülme falan var. Beyaz bayrak var. Bir de sinirlenme var. Ses efektleri çok iyi. Hop şey. Aa kutuya dönüştüm lan. Oha bu ne? Oh, bronz silah en sevdiğim. Ben pusuyorum bakın. Hop bak bak. Niye vuramadım? Hop bak bir. Ah be, can bassaydım keşke orada.
Seni öldüren Brawl Stars. Beni Brawl Stars öldürmüş. Bu arada isterseniz Brawl Stars videosu atabilirim ama oynamıyorum. Sadece bayağı önceden oynuyordum. İsterseniz atabilirim. Şimdi ikinci elimizi yapalım. İkinci elde challenge yapacağım. Arkadaşlar bu arada Battleland gibi haritada seçiyorsunuz ama ben az önce videoya başlamak için seçemedim. Ee, bu ne? Aldım aldım aldım. Attım şu adamı. Adam A F K'ymış ya. Ne haber A F K? Bu arada canlar çok yavaş gidiyor, onu söyleyeyim. Niye vuramadım kolsuz ben? Ee, herkesin oku var. Oktan başka silahları yok kimsenin. Ah. Hayır hayır hayır, girme girme girme. Hayır bomba attı, tam tam. Bu arada şu kutuda adam var. Aa yedim. Aa gidemiyorum, koş. Tamam tamam tamam. Arkaya bomba atacağım. Öldürmüş. Of. Aa, vurdum. Alamadım adamı. Daha vurdum. Hop hop, çok çok az can kaldı. Çok az can kaldı. Hadi. Alabilirim. Ah can basmış ya. Oha oha oha, ne yaptın? Ne yaptın ya? Şurada da adam var. Abi canım kalmadı. Bu arada oyunda alan da var. Sesim kısık geliyorsa özür dilerim. Ee, bugün hiç halim yok bu arada arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Öldüm. Evet. E, ben böyle challenge yapacaktım. Unutmuşum. Bir sonraki el yaparım. Arkadaşlar burada her oyundan çıktığımızda falan e, şey veriyor. Sandık veriyor. Evet. Ondan dolayı Brawl Stars'la şeyin çakması diyorum ya. Çakması değil de birleşimi falan. E, oyun güzel. İsterseniz sizle beraber oynayabilirim. İstek atarsanız ismim gelecek Kuzey tabii ki de. Eren'le de gelebilir isterseniz. Onun için bilmiyorum, Eren'le gele gelecektir büyük ihtimalle. Burada ligler varmış. Onu da yeni anladım. Buna karakter veriyor bak ligler. Her karakterin bir tane özelliği var. Mesela bu hızlı koşma falan. Ee, ayı falan var. Ayı dediğim işte buzağ mı, öyle bir inek falan. Onlar da hızlı gidip adamlara vuruyor yani.
Ee, oyun iyi bence. on üzerinden altı falan. Çünkü güzel oyun. Bakın atlayacak yer falan seçiyorsunuz ya da otomatik. Yok, otomatik atıyor size. Ama mesela bakın gümüş bomba. Sınırsız bombalar var oyunda. Gel de atayım kardeşim. Yemedi. Nerede? Aldı, silah aldı. Hop bir vurdum. Hop iki vurdum. Tam daha bomba. Aa. Hop bak bir. Şurada iki. Hop öldürdüm, tamam. Nice. Nice evet. Evet tamam. Kit canım var. Kit basmayayım. Bu ne? Aa, bu duvar yapıyormuş. Fortnite'dan da alıntı yapmışlar diyeceğim de Fortnite'da sınırsız gibi bir şey yapı sayısı. Ah ölüyordum. Kit bastım. Sıktılar. Aa, adı alan geldi bu arada. Bakın, bakın burada harita var. Haritaya bomba atacağım şimdi. Hop, bakın tüm harita öldü. Sen ne yapıyorsun? Ha bu adam değil mi? Niye ölmüyor? Adam içinde değil mi ya? Aa, hayır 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 hayır. Oha ama öldürdün abi, ne yaptın? Abi ben öldüm. G G'yim ben. Win alamadım. Eren'le oynadığımız elde win almıştım. Ama alamamıştım da. Hatta Eren'i videoda arayabilirim isterseniz şu an. Ama nasıl isteyeceksiniz o da var değil mi? Ne? Aa buzdağı. Oha. Aa. Gümüş pump. Pump buldum hem de gümüş arkadaşlar. Her şeyim gümüş. Altın falan da var oyunda. Hop. O bak bak bak. Arkadaşlar izleyin, içeriye bomba atıyorum. Attım ya, ölmedi adam. Hop kaçtı ben. Ben de geliyorum. Bak. Uf bir vurdum kaçtı. Kaçma kardeşim, geleceğim işte ya. Saldım adamı, canım yok çünkü bir kere vurursa ölürüm. Benim kit aramam gerek. Ee, bu arada oyun Battle nokta net mi daha iyi bu mu diyeceksiniz. Tabii ki de bu daha iyi. Çünkü denizde falan gidiyorsun, buz falan var oyunda. Abi alan geliyor. Haritaya bakayım. Şöyle gitmem gerek. Buza verdi haritayı. Abi o tarıyor mu? Özelliği taramak mı?
Abi kit falan yok mu ya? Kimse kit ölmedi mi yani kitle? Kaç kişi kalmış? yedi kişi kalmış. Az kişi kalmış da. Gel team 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 team. Team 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 team. Adamı güvenemedim team. Ah. Abi abi çok sıkıntı burası bak. At şuraya. Of vuramadım vuramadım. Abi çok az canım kaldı. Hayır hayır aldı ya. Kaçıncı olduk? Ee, kaçıncı? Altıncı olduk. Abi bu kadar küçük alanda nasıl altıncı oluyoruz? O adam adam aldı abi. Adam çok iyi oynuyor. Canla bastı. Orada oyunda kalkan da var, onu da söyleyeyim. Ee, video biraz kısa oldu. İsterseniz bir el daha atayım. Evet, ben bir el daha atayım. Hem video uzun olmuş olur hem de oyunu daha iyi tanıtmış olurum ve yeni silahlar görmüş oluruz belki. Ee, burada oyunda görevler. Eren'le oynayacağım ben bunu. Aa, evet oyunun ismi Zooba. Zooba diye bir oyun işte. Eren söyledi gel Zooba, Zooba yükleyelim diye. Eren'le ilk elimizi attık, ondan sonra güzel oyun dedik. Yani büyük ihtimalle bir daha Battleland bölümü gelir. İki tane bölüm gelir ama ondan sonra gelmez. İsterseniz de gelir. Bilmiyorum. Sizin isteğiniz. Bakın zümrüt kasa açacağım şimdi. Güzel mi hiç bilmiyorum. Güzel, güzel büyük ihtimalle. Ne çıktı? Kör oldum. Bu ne? Larry. Larry diye bir karakter çıktı. Yes Larry. Larry. Yes be. Larry çıktı arkadaşlar. Gördünüz. Şimdi bir Larry ile el atalım o zaman. Efsane bir karakter mi ne bu? Sarı bir şey çıktı da. Nasıl bir karakter? Utangaç gibi. Utangaçsa utangaçlar güzel olur. Açıl on beş dakika mı? Tamam açıl. Ee, video on bir dakika oldu. Boş boş konuşuyorum. İsterseniz e, bir yirmi saniye falan ileriye sarın. Çünkü şey. Ha tamam. Nereye at? Aa bakın. Bunun da özelliği ne? Aa görünmez olabiliyor. Aa bakın yeni silah. Aa, bu ne? Abi abi kaç kaç kaç. Oha bayağı vuruyor lan bu. Hayır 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 hayır. Ha bu yanına da çekebiliyor. Abi kaç. Ha Larry kaçar mısın?
Abi bu çok kötü karaktermiş. Bu daha iyi karakter. Ondan dolayı bu karakterle bir elde atacağım. Videoyu kapatacağım. Arkadaşlar bu arada en, en çok istediğim karakterlerden biri bu. Bu çünkü koşuyor ve hasar veriyor adamlara. Çok iyi. Hız ve öfkesi var bak bunun. Çeviklik olarak. Bunun, aa, bunu güç basıyor mu? Evet, dördüncü seviye, üçüncü seviye. Şimdi dörde yükselttim. Bu arada yazı tipleri falan çok iyi. Oyunu çok sevdim yani. Ee, siz de severseniz iki adı üçü gelir. Abone de olun kanalına lütfen. Şu alttan iki saniye like atın hadi, bekliyorum sizi. Ama niye bunu karakterle girdim ya? İşte hani bakayım, ha basılı tuttuğumda görünmez oluyormuş. Okey, şimdi anladım lan. Oha çok iyiymiş, tamam. Şimdi oraya bir mızrak at- atmamız yok mu? Var tabii ki de. Hop. Aldık adam, aldık aldık. Nice nice hadi. Of of of, içinden geçtik adamın. Bekle bekle bekle. Bir kere daha vurduğumda ölüyor. Bir canla bir canlı win aldık. Win mi? Ne win'i ya? Fortnite'dan alışmışım bir cana. Bu, bu ne lan? Oha bu ne? Oha chat bu ne? Be oha lan çok iyi. Bak tak. Bu da bak bu da tarıyor. Herhalde büyük ihtimalle bunun özelliği olabilir. Bu da hızlandırıyor işte, vuruyor hayvan gibi de. O bu çok iyi. Hop bak bam. Hala çok iyi. Bak bu da tar. Bunu her zaman yapacağım. Ha bak adam var şurada. Her yere bomba atıyor. Bak gel sen kaşındın kardeşim. Gel bak ben. Of. Bak tara tara tara. Hadi bakayım. Ah vurdum. Bak bak bak. Bak nasıl da kaçtık. Çıkacağım ama şimdi yoksa. Ah görünmezim arkadaşlar. Bakın görmüyorlar beni. Kaç kaç kaç, görünmezliğim bitti. Tamam. Görünmezliğim yine de olsun, yine görün. Of. Altın ok. Bir kere aslında yanında çekiyor herhalde. Evet. Kit Allah. Ona değiyordu. Tamam. Tamam. Oo. Adamın şeyini çaldım. Kitini çaldım. Allah geldi. Geldi geldi adam kaç. Gelme vururum bak. Tamam görünmezlik bastım. Arkalayacağım şimdi. Tamam tamam. Görmedi beni tamam. Allah alan da gelmiş.
Kaç kaç kaç, görünmezlik bitmeden. Tamam. Girdik. Kaç kaç kaç, hadi kaç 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 kaç. Hadi hadi hadi. Tamam. Off stream konuşmuyorum, tamam. Off stream de konuşmuyorum. Oha. Teşekkürler. Kit, kit çaldık. Nereden çaldı acaba? Oha, ok vermiş. Bu ne? Altın ok. Of. Şekil. Bastım görünmezliği, kaçıyorum bak bak bak. Ama almak istiyorum. Şey pompalıyı. Bak bak gel, sıkıştın. Sıkıştın ama sen. Aldım. Ah be. Ya alıyordum ya. Üf, kaçıncı oldum? Beşinci oldum. Evet. İyi video oldu. İzlediğiniz için teşekkür ederim videoyu. Like atmayı unutmayın. Ee, atın, yorum da yapın. Yoruma artı bir yazın. Ben de like atayım. İsterseniz beni sabitle abi. Lütfen sabitle abi falan yazın. Ben de sabitleyeyim. Ee, çok yakışıklısın deyin. Teşekkür ederim. Evet. Ee, görüşürüz.